Al bana bak. Dur abi.
Hoş geldiniz. Gerçekten acayip bir dedektif gibi çalışıyorsunuz. Nereden bildiniz bizim buralarda toparlama yaptığımızı, çalışma yaptığımızı? Biz şimdi mevcut depolarımızda birikmiş kalmış bir yeni giysi kolimiz var. Bu giysi kolilerimiz depomuzun hava şartlarından mütevellit bazı durumlardan dolayı zarar görmemesi açısından temsilciliklerimizi aradık. Temsilciliklerimiz geldi. Onlara dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra da elimizde kalanları da e, düzgün bir şekilde toparlamaya çalışacağız. Allah nasip ederse tekrar bize çalışmak, e, bu yolda yürümek nasip ederse depolarımızı çok daha düzgün bir hale getirmek için uğraşacağız. Şu anda mevcut depoların durumunu e, görüyorsunuz. E, daha önceden e, pek parlak bir durumu yoktu. E, buradaki fazla elimizde bulunan giysileri e, zarar ziyan görmemesi açısından, bir an önce ihtiyaç sahiplerine ulaşması açısından temsilciliklerimizi çağırdık. Şu anda onlar gerekli ihtiyaçlarını alıyorlar. Geride kalanları da düzgün bir şekilde depolayacağız.
Giysi şeylerin, kolilerin içinde ne var o? Başkanım bir de zarar görme açısından dediniz.
Giysiler var.
Zarar mı görmüş giysiler?
Şöyle, burası rutubet, e, su akıyor. Daha önce e, biz buraya geldiğimizde borulardan su akıyordu. E, gerekli e, buradaki kan e, şube müdürümüzle falan görüştük. Akan borular tamir ettirildi ama tekrar şu taraftan patlamış. Sürekli su akıyor, ıslanıyor. Hem rutubet hem havasızlık hem ıslanmasından dolayı, bir de yeraltı deposu olduğu için, farelerden kaynaklı olduğu için e, buradaki giysiler zarar görmüş. Biz de daha fazla zarar görmesin, ihtiyaç sahiplerine ulaşması için temsilciliklerimize çağırdık.
Peki başkanım,
Onları da dağıtıyoruz. Bütün Zonguldak ili çerçevesinde ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için elimizden geleni yapacağız.
Kaç koli var başkanım? Kaç koli?
Kolini saymak mümkün değil. O kadar karışık ki kaç koli olduğunu yani sayı olarak söylememiz mümkün değil.
Merkez ve ilçelerdeki temsilciliklere mi gönderiliyor? Zonguldak.
Merkez ve Zonguldak temsilciliklerine gönderdik.
başkanım tahmin olarak şu kadar kişiye yetecek kadar ürün var diyebilir misiniz elinizde?
İnan yani sayı olarak bir tahmin etmem mümkün değil ama bayağı bir kişiye ulaşacağız, yani gönüle ulaşacağız bayağı.
Başkanım kolilerin içerisinde ne var peki? Yani
Kolilerin içerisinde erkek kıyafeti, kadın kıyafeti, çocuk kıyafeti, bebek kıyafeti, iç çamaşırından tutun dış, dışarı doğru e, kabanına varıncaya kadar pantolon, kışlık, yazlık her türlü kıyafet var.
tamam.
Başkanım peki e, bu dağıtılacak kişiler arasında mülteciler de olacak mı?
E, şu anda o konuda bizde bir müracaat olmadı ama ihtiyaç sahibi mültecilerimiz varsa, e, bize ulaşırlarsa biz yardımcı olacağız. Vereceğiz yani. Burada çürümektense insanlarımıza faydalı olsun, giysinler, insanlarımızın üstünde eksisin.
Ne kadar süredir buradadır bu ürünler?
Valla biliyorsunuz biz yaklaşık bir aydır bu görevin içerisindeyiz. Buraya biz e, dört, dört kere geldik. Hatta biz temsilcilerimizle de bir toplantı yapmıştık konuşma amaçlı. E, yirmi altı Mart'ta. Onlarla da ilk buraya indiğimizde temsilcilerimiz de bu kadar malzeme olduğunu bilmiyorlarmış burada. Onlar da şaşırdılar. Ondan sonra zaten dediler ki biz işte huzur evlerinde e, ihtiyacı olanlara etkinlik yapacağız, bir takım şenlikler yapacağız. Başkanım bu kıyafetlerle biz de paylaşalım, edelim, gönüllere ulaşalım dediler. Biz de bu programımızı yapmıştık. Bugüne denk düştü.
Yani sizden önce vardı değil mi?
Temsilciliklerimizden vardı, vardı, vardı.
Neden dağıtılmamış olabilir?
O konuda bir bilgim yok benim. O konuda bir bilgim yok.
Tamam başkanım. Teşekkür.
Her Ramazan ayında olduğu gibi de bu Ramazan ayında da genel merkezimiz bize e, bizim yapacağımız yardımların haricinde yardımlar gönderiyor. Bugün giysi kolilerimiz geldi. Kendilerinden teslim aldık, tırla göndermişler. O giysi kolilerimizi şu anda düzgün bir şekilde buraya istifledik. E, elimizdeki mevcutları bitirdikten sonra onları daha düzgün bir şekilde öbür tarafa alacağız.
Burada kaç?